Bu.
Hadi başlayalım.
Aşağı bakalım ciğer keyfi.
Tersten gidiyorum lan. Buradan ne zaman gitsem bir it herif geliyor, headshot atıyor. Kimse gelmedi, tamam.
Burada bir tane vardı.
Ne biçim ben aim alıyorum anlamadım ki ya. Kan şeyde o duvar tarafında ya. Öldü.
Ya. Abi Glock'la da olmuyor ki. Glock uzak mesafeye boncuk sıkıyor.
Kan vuramıyorum ya ben. Tüfek çekmem lazım. Bir Galliard. Tertemiz tamam. <clears throat> Bomba ben dedim tamam.
Galil garip bir tercih olmuş. Ben bizon aldım.
En azından para yoktu ki biz ona. Var mıydı ya da bilmiyorum.
Alper sağda 30 vurdum. Helal. Pingim çıktı ya. Tam o adama vururken 100'e çıktı pingim. Gimme go, gimme five, gimme tavıza. Bombayı alsana şunu.
Tamam. Oğlum. Güzel bilgisayarda oynamak çok güzel bir şey ya. Valla es.
Oo, pike bak aman yarabbim. Aa, o Deagle'ı alacağım. O adama bir tane daha aynı pikten atarsan beni hile şey nişan hilesinden reportlayacaklar.
Ne yaptın ki?
Smoke'un içinden pik attım adama.
Hile mi? Hayır. Oğlum hileyi nasıl açıyorlar lan ben? Oy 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 oy. Çok yanlış attım. Molotov adam içeride. Adamı yakarak mı öldürmüşüm lan?
Alırsa evet.
Ha siktir, çok iyi. Aa. Demek ki ben kullanıyorum molotofu ya.
Aa, Alper boş ver CS'yi Valorant'ı sen Wolf Team indir kanka.
<laughs> Yapma. LoL oynarım daha iyi.
İndirdim ben Wolf Team oynadım abi yani.
Oğlum.
Niye öyle dedin ki Wolf Team'e?
Kanka. Benim öyle çok vaktim yok ki oyun oynayacak ya.
Canım kalmadı Molotov yüzünden.
39 canım kaldı. Bre Ermeni'nin oğlu, sen nereden vurdun ya? Şuraya flash atıp tersten gireyim mi?
Burada adam var önümde.
Allah Allah. İçeride oğlum adam, bunlar pustu bunlar. Oğlum çukurda şeyde şu. Bak ya.
Canım yok ya.
Vallahi ben ne diyorum, bu adam beni nereden vurdu?
Alper eve ben gideceğim.
Tamam. Tamam, adamların bize saldırmasını sağlarsak çok güzel olur bu arada.
Oo. Onu sağlayamayız. Bunlar çok güzel.
Tamam, biz bunlara...
Denedim de ben yani. Bir tarttım da olmuyor.
Sen mi attın onu? Kim attı o bombayı?
Bilmiyorum.
Hiç güzel atamadım molotofu ya. Ama tertemizdi bence.
Ya ama ya.
La yan oğlum senin ben var ya.
Tek başıma pikleyemiyorum.
Olmuyor ya.
Çok iyi pusuyorlar herifler. Ben şimdi onların içinden geçeceğim.
Kanka bomba at, bombayla bence çıkartırız onları oradan.
Yo yo bak ben ne yapacağımı biliyorum. Dümdüz rushlayacağım.
Tamam.
Bana molotof atmazlarsa sen bir yat aşağı. Sözünün da sağına da soluna da ben bitmez hiçbir.
Oy, ben bu arada çok güzel bomba atıyormuşum ha. Şu an fark ettim.
Kullan bombayı kanka o zaman.
Kanka basalım aynı anda. Alırız.
Bana molotof attılar.
Bana da attılar. Bak.
Ya ama yani böyle beklerlerse ben tilt olurum ya. Bir tanesi çukurda diğeri de saydın içinde.
Kanka biliyorum. Ay, adamlar hep aynı yere pusuyor ki. Da vurmam mümkün değil ki benim adamları bu silahla.
Hı hı. Mümkün mümkün.
Nasıl yapacağım?
Shiftleyerek gideceksin. Onu artık geçtik.
Açık 40 vurmuşum adam ama.
Sen P90'la sıkarken duruyorsun. Durmana hiç gerek yok. Koşa koşa vurmaya devam et. Adamın 11 pingi var acı ya.
11 maşallah. Ethernet kullanıyor herhalde.
Ben de Ethernet kullanıyorum.
Oğlum senin nasıl pingin çıkıyor?
Türkiye'de değil ya sunucular çünkü o yüzden.
Var benim 88. Senin nasıl pingin var lan? Benden düşük. Bak tam buraya çöküyorum abi. Gelir sonum var ya.
Sana gelecekler bu arada. Bana geldi. Bak. Piklemedi piklemedi. Ben sola bakınca pikledi.
Nerede oğlum adam? Geçti mi? İçeri mi gidiyor?
Hı hı. Oradan değildi. Benim her zaman piklemeye gittiğim yer var ya.
Sen nereden pikliyorsun ki?
Oradaydı. Soldan. Kurdu Alper adam.
Hassiktir kurmuş bomba. Bak bulunduğu yer çok fol ya.
Sağında sağında sağında.
Abi iki kişi var.
İşte çift baretta o yüzden çok işe yaramıyor. O space daha aktif oluyor da.
Hafif makineli.
Burada agresif oynayacağım ben şimdi. Eve geliyorlar Alper.
Basıyorlarsa tamam.
Bombayı düşürdüm.
Tamam. O zaman buraya çökeceğiz.
Evet. Alper vurdum. 60 vurdum geliyor. Sağında.
Ya.
Enti kanka yapacak yok.
Ben nasıl adam vuramadım orada? O bana nasıl vurdu?
I don't know. Yine ev.
Yine mi ev?
Muhtemelen değil.
Ben buradayım oğlum.
Ev değil. Bunlar niye piklemek için bu kadar bekliyorlar?
Hemen çöktüm vallahi şuraya. İkimiz de çökelim mi lan şeye?
Ya kanka bak. Bu adamın oynayışı delirtiyor beni ya.
Oha!
Piklemeyeceğim. Piklemeyeceğim abi. Yok pikleyince vuruyor kafama. Pusuyor bir yerde vuruyor kafama.
Yanıltıcı bomba, bir smoke. Şöyle bir yanıltıcı at. Kanka çök oraya. Ya onlar buraya basınca çıkarsın.
Burada Alper. Öyle.
Tamam.
Burada, o da burada. Alper çıktı. 81 vurdum Alper onu. Hele.
Haha, çok temiz. Oraya smoke attım ya, oraya odaklan. Tamam, çok güzel.
Alper bana oto atabilecek mi?
Atarız tabii ya. Al.
Allah razı olsun.
Ne demek? Para kalmadı. <laughs>
<laughs> Bir işim yok bu arada. Flash attı, bir yerden geliyor. Burada. Öyle.
Ben yine işim garanti alayım da bir molotof.
Bir tane daha molotof atılmış.
Oy, nereden öldürdün lan adamı?
Öyle.
Nesi var adamın? AK alınır ya.
Olduğum yerde.
Yakın mesafede adam indirmek için alınır. Yanıltıcı bomba alayım.
Oto atabilirim bu arada sana.
Ya yok yok, oto hiç kullanamam burada. Yakın mesafe ya.
Okey.
AK'yi aldım, direkt gelirse indiririm. Tamam.
Burada da. Aa nasıl? Sağında.
Ya buraya mecbur girmeyecek mi o? Dur tamam.
Ses duyuyorum ama.
Kan vallahi hiçbir şey duymuyorum. Bir şey duyuyor gibiyim. Diğer taraftan mı geliyor?
Evet.
Ne kodumun oğlu 44 vurmuşum. İstediğim taraftan gelmedi ya.
Ses geldiğini biliyorum da nereden geldiğini bilmiyorum.
Duydum da aynen o adam yaptı ya valla.
Allah kahretsin, yanlışlıkla AWP aldım. Neyse bir şey olmaz. AWP ile yakın mesafe oynarsam ne olur?
Bilmiyorum, hiç denemedim yani, denenebilir aslında.
Ev gelebilir Alper, dikkat et.
Hiç güzel içeri sokamadık ya. Tüh. Anlaki oldu. Bir şey attılar buraya ama.
Alper bomba orada yavrum. Evin içinde. Alper arkamı tutsana. Alper arkam. Sen bak biliyorum abi.
Arkan.
Kanka mezardaydım ya ben. Şeyde merdivende. Önüne gelecek şimdi. Bomba sende zaten.
Şuraya mı gelecek?
Kanka oraya bakar. Oraya bakar Alper. Öyle durursan ölürsün kanka. Cross'un da yere bakıyor. Orada bekleme. İleri git. Adamın üstüne puşla hatta mümkünse. Bombayı aldı muhtemelen.
Son saniyede mi kuracak? Ne yapacak?
Bilmiyorum.
Aldık yalan roundu.
Güzel. Güzel.
AK istiyor mu?
Ha.
Ana aldık yalan roundu.
Biliyorum abi.
AK kullanamam ben neyse. Şimdi bize
Şurada kutunun üstüne çıkabiliyor bu arada? Şu kutunun üstüne. 5 CTRL ile.
pas karşıdan geldi. Ananı sikeyim, geldi geldi geldi.
Gelsin.
Attım molotof.
Flash geldi. Alper flash geldi bana.
Oğlum adamlar nerede amına koyayım? Kanka adam
Bu kadar. Yine berabere kaldık ya.
helal. Abi ya harbiden.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Güzel yakmışım adamları. Yalnız yapıyoruz bu sporu ya.
Bundakçı.
Niye item vermiyor bu şimdi bana?
Ha, seviye atlamaya yakın ya da seviye atlamak falan gerekiyor.
Rütbe haftalık TP şeyi mevcut. Ha, rütbe atlamada düşüyormuş.
Bakayım seviyen ne kadar.
Evet öyle diyor.